Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümünde daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bayram haftası sonrası bu gümbür gümbür videolar devam ediyor arkadaşlar. Umarım mutlu bir bayram geçirmişsinizdir. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz artık kupa yolu yenileniyor arkadaşlar bu sezon sonunda. Bu sezonun bitmesine de on yedi gün on dokuz saat, yani on sekiz gün gibi bir süre zarfı var arkadaşlar. Ben de bu yirmi bindeki efsaneviyi açmak istedim sizlerle birlikte arkadaşlar. Bilmiyoruz yani, yeni kupa yolunda karakterler de olacak artık arkadaşlar. Daha çok ödülle kupa yolda yüz bine kadar uzatıldı. Şimdi fazla uzatmadan arkadaşlar hemen bir maç geçelim, bir maç oynayalım ve hemen yirmi bin kupa olalım. Arkadaşlar bu arada şurada da ödüllerimi biriktiriyorum. Bu sezonda Brawl Pass'i maxladım videosu gelecek. Sezonun bitmesine birkaç gün kala ve şimdi Angelo ile maça geçelim arkadaşlar. Gerçekten bugün Kristal Göz Kalesi diye gibi bir map var arkadaşlar. Ben gerçekten hiç beğenemedim. Çok kötü arkadaşlar. Ama yine de oynayacağız mecburen. Yani. Bir Angelo'yu seçtim arkadaşlar. Düşük bir kupa hemen kazanalım. yetmiş beş kupa. Arkadaşlar biraz kasıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen şu Spike tehlikeli. Abi şöyle. Abi biraz pusarak oynayacağım yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu biraz kısa olabilir. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Çok uzun video atmayı da sevmiyorum ama yine de uzun video sevenler için de uzun video atıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada büyük bir tehlike var. Spike çok tehlikeli abi. Abi kaybettik abi. Neyse devam edelim abi. Bir kupa aldık. Güzel. Şu an ikinci olmamız yirmi bin kupa olmamız için yeterli arkadaşlar diyoruz. Ve devamına geçiyoruz. Arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Burada bir Rico var abi. Onu bir korkutalım. Tamam. Güzel. Şu hız şeyleri arkadaşlar iyi biraz yani. Onlar abi ne yaptım ben? Onları biraz beğeniyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada V S videolarının da gelmesini istiyorsanız yani onlar da gelir V S videoları, yanıma bir birini çağırırım arkadaşımı falan V S atarız arkadaşlar. Nasıl olur orasını da siz karar verin. Bu videoya üç like gelirse o da devam edecektir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi ölüyorum. Abi. Evet, bir kişinin ölmesi bizim için yeterli. Şu anda bir kişi kaldı. Şurada bir Barley var. Arkadaşlar şu an ortayı salmamam gerek bence. Abi şurada hemen geliyor bir Barley. Hemen ben bunun içine girersem bu beni alamaz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şu an itibariyle yirmi bin kupa olduk yani. Çok da uzatmaya gerek yok. Ölsem de bir şey fark etmez arkadaşlar. Öldüremedi bu arada arkadaşlar. Bir mermi abi. Bir mermi sıksa hocam abi sıkmıyor gerçekten, botlara karşı mı? Ve sıktı, öldük arkadaşlar. Şu anda yirmi bin kupa olduk arkadaşlar. Hemen şuradan bir yirmi bin kupadaki efsaneviyi de açalım. Gizemli ve efsanevi karakter çıkabiliyor. Ya da kostüm çıksın arkadaşlar. Güzel bir ve basıyorum. Bastım. Güzel bir şey. Evet. Stu'nun kostümü sanırım. Disco Stu. Güzel bir kostüm bence bu da yani. Yeni gelmişti galiba arkadaşlar. Çok olmadı bu da geleli. Çıkarttık. Güzel. Disco Stu. Güzel bir kostüm. Ve arkadaşlar karakterlerimizi de gösterelim. altmış beş karakterimiz var. altmış beş tane savaşçımız. Şöyle. Bunlar da eksik arkadaşlar. Gizemliler, efsaneviler ve kromatik. Kromatik diyorum arkadaşlar. Ultra efsanevi yeni savaşçı Gaze'yi de eksik arkadaşlar. Burada da açmak üzere arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.